Tonguç'tan herkese merhaba. Konumuz enerji. Artık enerjiye geçiyoruz. İşi ve gücü anlattık. Enerjiye geçmiş bulunmaktayız. Neler öğreneceğimize bir bakalım. Kinetik enerji, öteleme kinetik enerjisi, potansiyel enerji, yerçekim potansiyel enerjisi ve esneklik potansiyel enerjisi. Haydi başlayalım. Evet, şimdi burada kaykaylı bir çocuk var farkındaysanız. Böyle değişik güzel hareketler yapıyor. Burada da bir kaykay pisti söz konusu. Peki bunu niye verdik? Şöyle bir bakalım bu çocuk neler yapıyor. Biraz ondan bahsetmek istiyorum şimdi. Baktığınızda çocuk şimdi buradan kendisini bıraktığında ne olacak? Ne olacak? Aşağı doğru hızlanacak değil mi? Hızlanacak, hızlanacak, hızlanacak. Buraya kadar hızlanacak. Ve bundan sonra ne yapacak? Tekrar yukarıya doğru çıkarken yavaşlayacak, yavaşlayacak ve yavaşlayacak. Burada eğer sürtünmeyi ihmal edersek, yani şu yoldaki sürtünmeyi göz ardı edersek, sıfırmış gibi kabul edersek, o zaman çocuk buradan kendini bırakan çocuk burada maksimum hıza ulaşacak. Bundan sonra tekrar maksimum, hani şu yüksekliğe tekrar o yüksekliğe geri gelecek diyoruz. Yani aslında birazdan anlatacağımız şeyler için söylüyorum. Oraya gönderme yapıyorum. Bir potansiyel enerjisi var. Bu potansiyel enerji aşağı inerken kinetik enerjiye dönüşecek. Hareket enerjisine dönüşecek. Ondan sonra o hareket enerjisi tekrar potansiyel enerjiye dönüşecek ve tekrar potansiyel kinetik enerjiye ve sürekli böyle bir enerji dönüşümleri söz konusu olacak. Eğer buradaki pistte sürtünme varsa ne olur? Sürtünmeli ise çocuk buradan kendisini bıraktığında dışarıdan mesela şuradaki demiri ittirip bırakma gibi değil. Kendini serbest bıraktığında çocuk önce sürtünmeli ise eğer önce buradan bırakacak, yine kinetik enerjiye dönüşecek potansiyel enerjisi ama arada yine şöyle bir şey söylemem lazım. Isıya dönüşen bir enerji olacak. Kayıp enerji olacak. Çocuk burada bıraktığında kendini tekrar aynı seviyeye gelemeyecek. Niçin? Arada kayıp var. Buralara bir yere gelecek. Sonra tekrar bıraktığında şuraya bir yere gelecek ve tekrar bıraktığında buraya bir yere gelecek. Yani aslında bir süre sonra kendiliğinden duracak. Çünkü orada sürtünmeye giden kayıp bir enerji söz konusu olacak dediğimiz gibi. Buradan bunları söyleyeceğiz. Yani bunlara benzer şeyler söyleyeceğiz. Haydi başlayalım. Bu arada önce bir merhabalaşalım. Ne var ne yok ona bakalım. Fatih Can, ne haber? Ecem nasılsın? İlknur nasılsın? Fatih Can nasılsın? Songül nasılsın? Hepiniz iyisinizdir umarım. İlayda, Enes, Tunahan hepiniz hoş geldiniz. Yine güzel bir ders olması dileğiyle umarım sizler de mümkün olduğunca maksimum şeyler öğrenirsiniz bu derste de temennimiz bu. Hadi devam mı? Devam. Öteleme kinetik enerjisi. Şimdi öteleme nedir? Öteleme şudur. Harekette söylemiştik bunu hatırlarsanız. Yer değiştirme. Yani öteleme dediğim şey mesela bu kalem ötelenecekse alacağız bu kalemi buradan buraya götüreceğiz. Tüm noktaları kütle merkezi dahil olmak üzere tüm noktaları yer değiştiriyor gördüğünüz gibi öteleme durumunda. Şimdi Öteleme kinetik enerjisine geçmeden önce genel bir kinetik enerjisi diyelim. Bir cismin hareketinden dolayı sahip olduğu enerjidir. Şimdi cisim şu an öteleniyor. Bakın öteleniyor. Tamam. Bir hareket durumu söz konusu. Ötelenme hareketi söz konusu. Ama cisim dönüyor da olabilir. Kalem şu şekilde dönüyor olabilir. Bakın ya da şöyle göstereyim isterseniz. Bu kalem dönüyor. Peki bu kalemin kinetik enerjisi yok mu? Var. Bu kalemin de dönme kinetik enerjisi var. Bunu da 12. sınıfta sayısal olacak arkadaşlarım. O zaman fizik dersinde bunu görecekler. Dönme kinetik enerjisi vesaire. Ama biz şu an dönme kinetik enerjisini bırakıyoruz. Hareket var, bir kinetik enerji var. Bu kenarda duracak. Biz ötelenmeyle ilgileneceğiz. Yani yer değiştirmeyle ilgileneceğiz. Öteleme kinetik enerjisi diyerek başlıyorum. Cismin hareketi öteleme şeklinde ise öteleme kinetik enerjisine sahiptir. Burada bir tane M kütlesi var. V hızıyla ilerliyor. Yani hız demek zaten hareket olduğu anlamına gelir. Şimdi öteleme kinetik enerjisi kütle ile doğru orantılıdır diyoruz. Bakın doğru orantılıdır ve hızın, burası önemli, karesi ile yine doğru orantılıdır diyebiliriz. Şimdi kinetik enerjinin formülünü, bağıntısını vermek gerekirse burada yazıyorum. Kinetik enerji böyle gösterilebilir. Bakın bu bir kinetik enerji sembolü. Böyle gösterilebilir. Sadece EK yazabilir. Şöyle gösterilebilir E kinetik enerji. Bunlara aşina olmanızda fayda. Hepsi gösterilebilir. O zaman kinetik enerji burada şöyle göstermek istiyorum. Buraya yazıyorum. Kinetik enerji eşittir. Ne dedik? Kütle ile doğru orantılı yazdık. Sonra hızın karesiyle doğru orantılı yazdık. Ama sadece bunlar yeterli değil. Bir de başında 1 bölü 2 mv kare diye bir şey var. Yani bir cismin kinetik enerjisi 1 bölü 2 mv karedir diyebilirim. Kütleyi ne yapacaksın? Kilogram alacaksın. Bak kütle kilogram alınacak. Yazıyorum buraya sizler için. Kütle kilogram alınacak. Sonra hız da metre bölü saniye alınacak. Bu durumda kinetik enerji ne gelecek biliyor musun? Joule gelecek. Yani uluslararası birim sistemindeki birimi gelecek. Hemen yazıyorum. Joule, şöyle de küçük bir hani sembolünü de göstermiş olalım. Kinetik enerji kilogram, hız da metre bölü saniye olursa buna dikkat etmelisiniz. Geçiyorum. Haydi devam. Şimdi Mehmet'le Deniz yürüyorlar beraber, güzel güzel, hava güzel bakınız. Şimdi kütleleri sırasıyla 80 kilogram ve 70 kilogram olan Mehmet ve Deniz yan yana yürüyorlar. Şimdi bunların yan yana yürüyor olması Mehmet ve Deniz'in hızlarının eşit olması demek. Yani Mehmet V hızına sahipse Deniz de V hızına sahip. Beraber V hızıyla ilerliyorlar. Peki burada kimin kinetik enerjisi daha büyüktür dersek tabii ki neydi? Hızın karesiyle doğru orantılı. Yani bunların hızları eşit olduğuna göre onu kenara bırakıyorum. Bir de kütleyle doğru orantılıydı. Yani kütlesi büyük olanın kinetik enerjisi daha büyüktür diyoruz. Yani bu 80 kilogram daha büyük olduğuna göre Mehmet demek ki daha büyük bir kinetik enerjiye sahip. Şöyle yazabilirim o zaman. Kinetik enerji Mehmet için yazıyorum. Kimden daha büyük olacak? Deniz'in kinetik enerjisinden daha büyük olacak sevgili gençler. Geçiyorum. Hadi devam.
Şimdi arkadaşlarım bakın. Kütlesi 50 kilogram olan bir çocuk düz bir yolda 4 metre bölü saniyelik hızla koşmaktadır. Buna göre çocuğun kinetik enerjisi kaç jüldür? Ne yapıyorduk? Kinetik enerjinin bağıntısını hatırlamamız lazım öncelikle. Yazalım. Bu sefer de şöyle yazmak istiyorum. Aşinalık olsun diye. Kinetik enerji eşittir 1 bölü 2 çarpı m çarpı v kare. Çok basit. Zaten bir yerden sonra dilin alışıyor. 1 bölü 2 mv kare. Direkt söylüyorsun. 1 bölü 2'yi getirdik koyduk. Kütlesine bakıyorum. Çocuk 50 kilogrammış. Koy buraya 50'yi çarpı hızın karesi. 4'ün karesini alacaksın. E tamam, artık bundan sonrası ne diyoruz? Matematik diyoruz değil mi? 50 bölü 2 25 ya da 4'ün karesi 16. Şöyle yapalım. Burası 16. Bu da 2 olduğuna göre 16 ile 2'yi sadeleştirsem 8. 8 ile 50'yi çarparsam 400 jül kadarlık kinetik enerjisi varmış bu çocuğun. Tamam mı? Anlaştık mı? 400 jüllük kinetik enerjisi varmış. Sorumuz var mı? Bakıyorum sizlere. Hocam diyenler var. Acaba 400, 300, 400. 400 diyenler doğru. 400, 400, 400, 400 güzel. 40 olmaz 400. 8 ile 50'yi çarptığımızda 400 yapar değil mi? Evet. Tamam mı? Geçiyorum. Geçiyorum. Geçtim. Evet. Şimdi bakalım potansiyel enerji. Şimdi gündelik hayatta potansiyel kelimesini nasıl kullanıyoruz? Diyoruz ki bu çocuğun potansiyeli var. Bazıları bu şeyden, cümleden nefret ediyorlar. Yani potansiyeli var ne demek? Yani illa akademik anlamda bir şeyler mi yapması lazım potansiyeli olan bir kişinin? Hayır tabii ki. Yani potansiyeli olan bir kişi yani her an her şeyi yapabilir anlamında. Mesela bazılarınız iyi matematik yapar, bazılarınız iyi fizik yapar, bazılarınız iyi kodlama yapar, bazılarınız iyi resim yapar. İşte bunların her biri aslında bir potansiyel. Diyelim ki ben sizler için o zaman bu kişinin, bu arkadaşımın ya da bu çocuğun resim konusunda potansiyeli var. İşte bu konuda potansiyeli var. Hiçbir şeyde potansiyelinin olmama ihtimali var mı? Bence yok. Sadece ortaya çıkmamıştır. Her birimizin aslında kendimize göre potansiyelleri var deyip geyiği bir kenara bırakalım. Şimdi kullanıma hazır enerji anlamına gelir potansiyel. Kullanıma hazır. Yani potansiyeli varsa kullanacak anlamına geliyor. Şimdi potansiyel enerji ikiye ayırıyoruz. Birincisi yerçekim potansiyel enerjisi. İkincisi de birazdan onu da anlatacağım. Esneklik potansiyel enerjisi diye bir şey var. Bir de ondan bahsedeceğiz. Şimdi önce yerçekim potansiyel enerjisinden bahsedelim. Cisimlerin bulundukları konumdan, yani yükseklikten dolayı sahip oldukları enerjidir diyoruz. Bakın yükseklikten dolayı sahip olduğu enerjidir. Mesela burada bir M kütleli cisim var farkındaysanız. Yerden yüksekliği de H kadar. Acaba bu potansiyel enerjiye sahip mi? Tabii ki sahip, çünkü dedik ki yükseklik varsa potansiyel enerji de var. Yerçekim potansiyel enerjisi kütle ile doğru orantılı. Yazıyorum hemen. Yerçekimi ivmesiyle doğru orantılı. Bunu da yazdım. Sonra yükseklik ile onunla da doğru orantılı. Evet, işim çok kolay o zaman. Hepsiyle doğru orantılıysa o zaman potansiyel enerjiyi bulmak çok kolay farkındaysanız. Yazalım buraya. Potansiyel enerji eşittir. Bu da PE şeklinde gösterilebilir. Aynı zamanda şöyle gösterilir. Bakın E potansiyel bu da olur. Sadece EP de yazılabilir. Bu da olur.
PE bu da olur. Potansiyel enerji. Bunu yazıyorum. Potansiyel enerji eşittir. Kütleyle doğru çarp. Sonra yer çekmesiyle doğru çarp. Sonra H ile doğru çarp. Bak ne oldu? M çarpı G çarpı H oldu. Bu H yüksekliği metre cinsinden yazacaksın. Tamam mı? Sonra yer çekilmesi de metre bölü saniye kare cinsinden yazacaksın. Kütleyi de kilogram cinsinden yazacaksın. O zaman tadından yenmeyecek. Hiçbir şeyle engelle karşılaşmadan yapıştıracaksın jülü. Mesela bazen yerden yüksekliği santimetre cinsinden verirse ne yapman gerekiyormuş? Metreye çevirmen gerekiyormuş. Tamam mı? Birim çevirmeler bizde maalesef fizik dersinde önemli. Bunu da sakın ha sakın göz ardı etmeyiniz diyorum. Doğasu, senin ismini okudum. Sen şanslı oldun. Lanet olsun fizik. Kimsin sen ya? Lanet olmasın. Lanet olsun. Lanet okuma. Annen baban öyle diyor değil mi? Lanet okuma. Evet. Şimdi geçiyorum. Geçtim. Evet. Şimdi burada bir tane cisim yerden yukarılara doğru çıkarılıyor. Bir tane cisim de bırakılmış yukarıdan aşağı doğru geliyor. Bırakılmış götürülüyor. Şimdi bunların aralarındaki fark ne? Bakınız. Şimdi burada cismi sabit hızla hareket ettirmek için ne yapmamız gerekiyordu gençler? Hemen neyi hatırlıyoruz? Newton'un hareket yasalarını hatırlıyoruz. Birinci kanun der ki bize eylemsizlik. Bir cismin sabit hızla gitmesini istiyorsan üzerindeki net kuvveti sıfır yapman lazım der. O zaman bunun normalde aşağı doğru mg kadarlık bir ağırlığı var ya, ona ters yönde eşit büyüklükte bir kuvvet uygularsam üzerindeki net kuvvet sıfır olur. Yani F eşittir m çarpı g. Bu kuvvetli yukarıya doğru yani sabit hızla çıkarıyoruz ve sabit hızla çıkarttığımızda ne oluyor? Yapılan iş nasıl bulunuyordu yapılan iş? Kuvvet çarpı yolla bulunuyordu. Hemen buraya yazıyorum. Kuvvet büyük W eşittir kuvvet çarpı delta X'ti değil mi? Tamam. O zaman bakıyorum buraya H kuvvetle mg kadar. Haydi yapılan işe bir bakalım. Yapılan iş kuvvet mg kadar yazdım. Çarpı yer değiştirmede H kadar mgh. İşte tam da burada duruyorum. Bekliyorum ve şunu söylüyorum. Bu aslında yani sabit hızla yukarı çıkarılan bir cisim üzerinde yapılan iş ne yapıyor? Cisme potansiyel enerji kazandırıyor. O iş aynı zamanda yer çekimine karşı yapılan iştir diyoruz. Bakın yer çekimine karşı iş yapılmış olur. Yazalım. Yer çekimine karşı iş yapılmış olur diyoruz. Peki o zaman yer çekimine karşı yapılan iş sorulursa ne yapacaksın? İşte orada potansiyel enerji değişimine bakacaksın. Mesela bir tane dayının bir tanesi geldi burada tuğlayı aldı. Buradan buraya getirdi koydu bu tuğlayı. Ne diyeceğiz? Dayı ne yaptın? Yer çekimine karşı iş yaptım diyecek. Ne kadar iş yaptın? Kütlesine M dersek yapmış olduğu işe bakıyorum. Yer çekimine karşı yapılan iş sorduğum için MGH olacak. Yani bunu ben H kadar yükselttiğini görürsem MGH diyebilirim. O zaman şöyle yazalım mı buraya? Bunun için ne diyormuşuz? Yer çekimine karşı yapılan iş diyormuşuz. Hemen yazalım. Karşı yapılan iş. Evet, bu şekilde bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. İsterseniz buraya da hemen büyük W'nun yanına da şöyle bir yer iliştirelim. Şöyle yer.
Şimdi sağ tarafa geliyorum. Sağ tarafta ne oluyor? Şimdi sağ tarafta yine bir kuvvet var. Yine yapılan bir iş var. Fakat bu kuvvet direkt bunun ağırlığı. Yani aşağı geldiğinde pat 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 geliyor. İşte bu kuvvet de direkt ağırlığı oluyor. O zaman getirip bunu getiriyorum. Mg çarpı H. Ağırlığı iş yapıyor. Şuraya yazalım hemen. Ağırlığı iş yapıyor. O zaman ne deriz biliyor musunuz? Yapıyor. Burada diğerinde demiştik yer çekimine karşı yapılan iş buradaysa yer çekiminin kendisi iş yapar deriz. Yer çekiminin kendisi iş yapmış olur şeklinde bu iki farklı olayı da bu şekilde özetlemiş olalım sevgili gençler. Tamam mı? Haydi geçiyorum o zaman. Var mıdır sorusu olan? Sorusu olan Yusuf Akdeniz, okudum ismini. Ne haber, nasılsın? Tuğbay, iyiyim, sen nasılsın? Evet, geçiyorum. Bir tane sorumuz var artık, yapabiliriz değil mi bu soruyu? Bakalım ne diyor? X ve Y cisimlerinin yere göre potansiyel enerjileri eşitmiş. Vay, güzel. Cisimler yer değiştirirse potansiyel enerjilerin oranı PEX, yani X'in potansiyel enerjisinin yeni potansiyel enerjisinin oranı ne olur şeklinde. Bunların potansiyel enerjileri eşit ise yükseklere bakıyorum. X daha yukarıda, Y daha aşağıda. Yere göre potansiyel enerjilerin eşit olabilmesi için daha aşağıda olanın kütlesinin daha büyük olmak zorunda değil mi? Bunu direkt söyleyebilirsin. Yazıyorum hemen. Potansiyel enerji eşittir M çarpı G çarpı H. Bakıyorum bunların eşit olmasını istiyorum. O zaman bunun yüksekliği 4H. Getirelim burada şunu yazalım. Mx çarpı G çarpı 4H yazdık. Bunun potansiyel enerjisi. Bunun potansiyel enerjisini yazıyorum. My çarpı G çarpı H. Şimdi bununla bunun birbirine eşit olması demek. Bakın şu arkadaşların eşit olması demek. Demek ki bunların kütleleri arasında bir dediğimiz gibi bir oran var. Şu 4'e baktığımda o zaman ben bu arkadaşın kütlesine M dersem bu arkadaşın kütlesine ne demeliyim? 4M demeliyim. Yani Y'nin kütlesi X'in kütlesinin 4 katıdır diyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Haydi Y'yi buraya alalım. Y burada artık. Hadi X'i de buraya alalım. X de burada. O zaman Y'nin potansiyel enerjisi ve X'in potansiyel enerjisini artık yazabilirim. Hemen yazıyorum. Eşittir. X H kadar yükseklikte. Kütlesine ne dedik? M dedik. M çarpı G çarpı H. Sonra Y'ye bakıyoruz. Y'nin potansiyel enerjisini yazalım. Kütlesine ne demiştik? 4M demiştik. Yazıyoruz. Çarpı G çarpı yerden yüksekliği de 4H. Güzel. O zaman bu 1 MGH gelmişken bu ise 16 MGH gelmiş diyoruz sevgili gençler. Haydi oranlayalım bu arkadaşları. 1 bölü 16 gelir sorumuzun cevabı. Tamam mıdır? 1 bölü 16 sevgili gençler. Evet, sorusu olan var mı? Bu şekilde güzel bir dönüştürücü bir soruydu. Geçiyorum. 16'lar güzel ama sadece 16 değil. 1 bölü 16. Çünkü Y'nin hem kütlesi daha büyük hem de daha yukarıya gitti. O zaman Y'nin potansiyel enerjisi X'ten daha büyük olmak zorunda. Sorumuz var. Şimdi bu 3T ve 2T var ya, bunlar ne biliyor musunuz? Gerilmesi, gerginlik, ip gerilmesi. Şimdi şeyde anlattık biz bunu. Nerede anlattık? Ağırlık. Ağırlık diye bir şey anlattık sizlere. Kuvvetten bahsederken bir cismi astığımızda, herhangi bir cismi astığımızda şöyle ne oluyordu? Bunun aşağı doğru bir ağırlığı oluyordu. M çarpı G. Bak M çarpı G unutma.
Bu ipteki gerginlik bunu dengeleyebilmek için ne oluyordu bu da? MG oluyordu, değil mi? MG. O zaman şu şekilde bir yorum çıkıyor karşıma. Buradaki gerginlikler bunların ağırlıklarıyla alakalı bize bir bilgi veriyor. Diyor ki buradaki gerginlik 3T, buradaki gerginlik 2T. O zaman şunu söyleyebilirsin. Demek ki bu arkadaş 2M, bu arkadaş 3M. Aralarında böyle bir ilişki varmış diyebilirim. Söyleyebilirim değil mi? Bunun kütlesine 2M, bunun kütlesine 3M ilişkisini verebilirim. Tamam. Potansiyel enerjilerini istiyor. Artık kolay. K'nın potansiyel enerjisi yazıyorum hemen. E, P, E, K yazdık. Kütlesi 3M. Yerden yüksekliği de 3mg 2H. Bunu da yazdık. Kimi yazıyorum sonra? L yazıyorum. L'nin potansiyel enerjisi kütlesi 2M çarpı G çarpı yerden yüksekliği de 3H olmuş oldu. Oranlayacağız. Evet, oranlayalım. Bu yukarısı ve aşağısı baktığımızda ne görüyoruz? Yukarısı da 6, aşağısı da 6. Demek ki cevabımız 1'miş sevgili gençler. Geçelim. Bir sorumuz var. Bakalım K ve L cisimleri su dolu kaplara düştüğünde saçılan sulara bir bakalım. Bak K cismi küçük, L cismi büyük. Şimdi aslında mevzu ne? Bunların yerden yüksekliklerine baktığımda bunların H'ları aynı. Görüyorsunuz değil mi? Yerden yükseklikleri aynı. O halde farklılık ne? Kütle. L cismi daha büyük çünkü. Bu da H, bu da H. Ama K'nın kütlesiyle L'nin kütlesi arasında bir ilişki yazmam gerekirse L'nin kütlesi ona göre daha büyük. Hatta 2-3 kat gibi görünüyor baktığımızda. Ne olur o zaman? Demek ki K'nın potansiyel enerjisi L'nin potansiyel enerjisinden daha küçük. Yazalım mı hemen? K'nın potansiyel enerjisi küçükmüş L'nin potansiyel enerjisinden. Pekala. Şimdi bunlar düştüğünde pat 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 düştü. Bu da pat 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 düştü. O zaman ne olacak? Bu tabii ki daha büyük olduğu için, bunun ağırlığı daha fazla olduğu için bu der ki ben daha büyük bir enerjiyle buraya çarpıyorum. Daha büyük bir enerjiyle çarptığımda bu kadar su saçıyorum. Bak pat saçtı. Her tarafı su saçtı. Bu ise düştüğünde bu biraz daha böyle bir mütevazi bir şekilde gelecek buraya düştüğünde daha az su sıçratacak diyebiliriz. Neden? Çünkü bunun potansiyel enerjisi bunun potansiyel enerjisinden daha azdır sevgili gençler. Evet. Devam mı? Bakalım kimler varmış gene. Cebrail merhaba. Arada bir selamlaşalım gene. Tuğbay. Tuğba. Tubay. Merhaba Tuğbay. Kral. <laughs> Teşekkür ederim. Çok naziksin. Evet başka Büşra, birisi falan filan falan filan. Baris falan filan Ertürk. Evet geçiyorum. Gene bir merhabalaştık. Çok bölmek istemiyorum. Anlatacağım çok şey var gene. 1, 2, 3 seviyelerine göre noktasal X, Y ve Z'nin potansiyel enerji durumlarını yazalım. Yazalım. Şimdi bir durumuna göre baktığımızda X'in potansiyel enerjisi çok yüksekte, Y de yüksekte ama Z orada. O zaman 1'e göre yazıyorum önce. X'in potansiyel enerjisi pozitif. Çünkü üstünde. Eğer bir noktanın üstündeyse bir cisim onun potansiyel enerjisi pozitiftir diyeceğim. Pozitif. Şöyle yazdım. Sonra Y'ye bakıyorum. Y'nin potansiyel enerjisi yine noktanın üstünde olduğu için bunun da potansiyel enerjisi pozitif diyoruz. Ama Z'nin kendisine geldiğimizde zaten orada. Yani belli bir yüksekliği yok. Noktasal dedik bu arada, dikkat etmeniz gerekiyor. O zaman 0, yani kocaman 0, potansiyel enerjisi yok.
2'ye geliyorum. İkinci seviyeye geliyorum. X'in oradan bir yüksekliği var. O zaman pozitif diyorum. Pozitif dedik. Sonra Y'ye geldik. Y ise 2 seviyesini görüyor musun? O zaman orada olduğu için belli bir yüksekliği olmadığı için sıfırdır demelisin dedik. Ve Z'ye geldik. A. Bakın ne oldu? 2'nin altında kaldı. O zaman 2'nin altında kalmışsa burada hemen negatifi yapıştırıyorsun. Diyorsun ki bu arkadaşın Z şurada kimdi? 2'ye göre Z'nin 2'ye göre potansiyel enerjisi negatif diyeceksin ve devam edeceksin. 3'e geldim. 3'e baktığımda X zaten 3 seviyesinde hiç potansiyel enerjisi yok. Yani oraya o noktadan belli bir yüksekliği yok. O zaman ne yapıyorum? Getiriyorum 0'ı yapıştırıyorum. Y'ye baktığımda onun altında kalmış negatif diyorum ve bunu söyledikten sonra kim kaldı? Z'ye bakıyorum. Z onun baya baya aşağısında. O zaman çok negatif demeyelim tabii. O da negatif diyoruz. Onun potansiyel enerjisi için sevgili gençler. Geçiyoruz. Geçtik. Yer çekimine karşı yapılan W1, W2 ve W3 işlerini karşılaştırınız. Şimdi sen, o ve diğeri. Yani 3 kişisiniz. Sen bunu bu şekilde rampadan böyle işte çekerek yukarıya doğru çıkartıyorsun. Sonra o ise direkt yukarıya doğru çıkartıyor. Diğeri ise basamaklardan pat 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 çıkarıyor. Şimdi yer çekimine karşı yapılan iş ne dedim arkadaşım? Hatırla, ne dedim? Potansiyel enerjideki değişim dedim değil mi? Hemen bunun altına yazıyorum. Potansiyel enerjideki değişim dediğimde bunların potansiyel enerjideki değişimlerine bakarsan bir şeyler söyleyebilirsin değil mi? Hepsi M kütlesine sahip. Zaten aynı cisimden bahsediyoruz. Ve hepsi aynı yüksekliğe çıkıyor. H kadar, H kadar ve bu da H kadar. O zaman potansiyel enerjideki değişim. Bak delta PE yazalım. Delta değişim demek. Potansiyel enerjideki değişim. M çarpı G çarpı ne kadar yükselmişse o zaman delta H. Çünkü H yükseliyor burada. Bakıyorum bu da H, bu da H, bu da H. Hepsi M çarpı G çarpı H. O zaman ne diyorsunuz? Bunların yer çekimine karşı bunlar buraya getirilirken yer çekimine karşı yapılan işler eşitmiş diyorsunuz sevgili gençler. Ve getirip burada bu eşitliği de burada bu şekilde gösterebiliriz diyoruz. Bakıyorum Rabia, iyi, güzel, yapılan işler eşit dedin. İdil Irmak, neye güldün sen? Çok mu komik? Geçiyorum. Geçtim. Şimdi esneklik potansiyel enerjisi. Şimdi esneklik cisimlere bir kuvvet uygulanması durumunda kazandığı, sahip olduğu enerjidir. Yani kazandığı o sırada sahip olduğu enerji. Mesela burada bir tane yay esneyebilen bir şey olduğu için yaylar üzerinden esneklik potansiyel enerjisini anlatır fizik müfredatı. Yani buna şimdi biraz hazırlayacaksınız kendinizi. 11. sınıf fiziğinde daha detaylı bir şekilde esneklik yani yay potansiyel enerjisinden size bahsedilecek diyelim müfredatta. Şimdi burada denge durumu dediğimizde ne uzamış ne de kısalmış bir yay söz konusu. O zaman bu yayı şuradan tutup bu tarafa doğru uzatırsam bak orada bir iş yapıyorum çünkü kuvvet uyguluyorum. Kuvvet uyguladığımda böyle çekerken o kuvvet iş yapmış oluyor.
Ya da tam tersi buradan şu yayı buraya doğru sıkıştırırsam bak ittiriyorum ittiriyorum. Yay engel oluyor. Diyor ki gelme, yani yapma bu işi. Yine orada bir iş yapıyorum. Bu durumda yaya bir enerji kazandırmış oluyoruz diyoruz. Peki yaya kazandırılan enerji ne olur? Mesela buraya kadar sıkıştırdık. Sonra bu cismi buraya da bir tane önüne bir tane cisim koyalım hadi beraber. Koyduk. Bu cismi bırakırsak ne olur? Yani bu yayı sistemi bırakırsak ne olur? Bu cisim böyle pat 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 gelir ve yaydan kurtulduğunda artık bunun belli bir hızı olur değil mi? Hareket eder. Eğer sürtünme yoksa zaten sonsuza kadar gider diyelim. O zaman yayda bir enerji birikiyor. Bu biriken enerji yay sabiti K ile doğru orantılı diyoruz. Bir, uzama ya da sıkışma miktarının karesiyle, hız gibi karesiyle yine doğru orantılı diyoruz. O zaman yayda biriken enerji sevgili gençler, şöyle sizlere bağıntıyı veriyorum. 1 bölü 2 çarpı K çarpı X kare. Yani neye benziyor aslında? 1 bölü 2 mv kareye biraz benziyor. Oradan da aklınıza gelebilir. K yay sabiti, X uzama ya da sıkışma miktarı, 1 bölü 2 de zaten bağıntıya geliyor diyebiliriz. Ve geçiyoruz. Şişirilmiş bir balon var. Bakın düğümü açılırsa ne olur? Şimdi şöyle düşünün. Buradan bu düğümü açtığımızda balon böyle ne yapıyor? Ses çıkara çıkara etrafa uçuşmaya başlıyor. İşte ne oluyor aslında? Biz şöyle bir şey yapıyoruz. Bunu üfledikçe buradaki balonun esnekliği var ya, buradaki esneklik kazanıyor. Yay gibi böyle biz aslında bunu uzatıyoruz, uzatıyoruz, uzatıyoruz. Yani bunun büyümesine sebep oluyoruz. Sonra buradaki düğümü açtığımızda o eski haline gelecek. O eski haline gelirken bir potansiyel kazandı artık. Yani ne o? Hareket için bir potansiyeli var. O potansiyel enerjiyi işte böyle tekrar biterken işte balon hareket etmeye başlıyor mesela. O balonun harekete dönüşme, yani potansiyel enerjisinin hareket enerjiye dönüşmesi olarak örnek verilebilir. Anlaştık mı? Bunda bir esneklik potansiyel enerjisi var. Şöyle yazıyorum. Esneklik potansiyel enerjisi, şöyle yazalım. Potansiyel enerjisi hareket enerjisine dönüşür. Hareket enerjisine dönüşür diyelim. Sine dönüşür. Bunu da bu şekilde yorum sorusu olarak cevaplamış olduk. Ve bir tane yay var. Yay ilk durumda L kadar. Bakın L kadarmış uzunluğu. Sonra F kuvvetiyle bir tane cisim asılıyormuş. Sonra bir de F kuvvetiyle bunu aşağı doğru çekiyormuşuz. Tamam mı? Hocam bak bak. Hayri Doğan. Baktım baktım. Nasılsın, iyi misin? Şimdi çektik bunu pat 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 aşağı doğru. Burada bir yaya enerji kazandırmış olduk. Bak yaya bir enerji kazandırdık. Bu X uzama miktarı neye bağlıdır? Şimdi neye bağlı olduğunu hemen söyleyeceğiz. Bir kere cismin ağırlığı vardı ya, daha doğrusu cismin potansiyel enerjisi, bakın potansiyel enerjisi var. Potansiyel enerjisi azalıyor. Yere doğru giden bir cismin potansiyel enerjisi azalır. O zaman cismin potansiyel enerjisi yaya gidiyor. MGH. Bir de burada F kuvveti var ya, o F kuvveti bir de iş yapıyor.
Kuvvetin yaptığı iş eşittir kuvvet çarpı delta x, değil mi? O zaman bir de iş yapıyordu. Artı F çarpı delta x. İşte bu arkadaş ne yapıyor? 1 bölü 2 kx kare, yani yaya enerji kazandırıyor. Peki x nereye bağlı? Bu bağlantıyı yazdıktan sonra cismin kütlesine bağlı. Yer çekmesine bağlı. Gördün. Kuvvete tabii ki bağlı. Sonra yayın ilk uzunluğuna bakın öyle bir şey yazdık mı? Hayır, yazmadık. Yay sabitine tabii ki bağlı. O zaman baktığınızda cevabımız 1, 2, 3 ve 5 olacak sevgili gençler. Ne öğrendik? Ne öğrendik? Kinetik enerji öğrendik, öteleme kinetik enerjisini, değil mi? Sonra potansiyel enerji, yani yer çekim potansiyel enerjisini öğrendik. Bir de esneklik potansiyel enerjisi konularını öğrendik. Bundan sonra ne yapıyoruz? Bundan sonra tabii ki artık enerji konusunun sorularını bunlardan 0'dan 9'a fizik kitabımızdan ve Dinamo soru bankamızdan çözüyorsunuz. Fizik nasıldı hatırlayın, nankördü. Eğer onunla ilgilenmezseniz sizi bırakır, çeker gider. Bunu da tekrar etmiş olalım. Peki ne yaptık biz şimdi? Bakıyoruz hemen. Salı günü bakalım, bunu hallettik, bunu hallettik. Enerji 1'i halledip bu dönemi de bu şekilde güzel, temiz bir şekilde bitirmiş olduk. Çok çok güzel de oldu. Peki gelelim hemen ödüllü sorumuza. Yine cevaplarınızı yorumlarda bekliyoruz ha. Tamam mı? Haydi bakalım neymiş sorumuz, görüyorsunuz. Yorumlarda bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.